Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben mutfağımda süzme yoğurt kızartacağım. Burada iki buçuk su bardağı süzme yoğurdum var. Şöyle bir yemek tatlı kaşığı tuzum var. Onu attım, attım içine. Ve bir paket kabartma tozum var. E, aldığı kadar un koyacağım arkadaşlar. Elimle yuvarlayabilecek bir hamur yapacağım. Daha sonra e, yağı da bu hamurumu kızartacağım arkadaşlar. Arkadaşlar yoğurdumu üzerine unumu ilave ettim. Tuzumu ve kabartma tozumu da ilave ettim. Ee, bir yumurtam var. Sarısına beyazını ayırdım. Şöyle beyazına da e, içine ilave ediyorum. Ve şöyle bir tepsimi yağladım. E, yuvarladığım topları e, tepsimin içerisine koyacağım yapışmaması için. E, şu biraz da yağ koydum. E, sıvı yağ. E, toplarımı yaparken e, ellerimi yağlayacağım. Yine yapışmaması için. Daha sonra yaptığım topları yumurta sarımı bulayıp tepsime dizeceğim. Sizlere tekrar göstereceğim yine. Evet arkadaşlar, yoğurtlarımı yuvarladım. Yoğurt, yoğurtlu toplarım e, kızartmaya hazır. Şöyle gördüğünüz gibi yağımı bir yandan ocağıma koydum. Isınmaya bıraktım. Tekrar göstereceğim sizlere. Arkadaşlar yağım da ısındı şöyle gördüğünüz gibi ve yoğurtlu toplarımı kızartmaya başladım. Şöyle. Çok çabuk kızaran bir toplar arkadaşlar. Hemen kızarmaya başladı. Bakar mısınız güzelliği nasıl kabardılar? Şöyle bir bakar mısınız? Çabuk pişti. Bakın ne kadar kabardılar. Altları beyaz. Biraz daha kızartmasını istiyorum. Süzgümün içerisine şöyle bir mutfak havlusu koydum. Yağını çekmesi için. Ee, kızaran toplarımı oraya aldım. Bir yandan da diğerleri kızarmaya devam ediyor.
Arkadaşlar, yoğurtlu toplarımın hepsini kızarttım. Şöyle bir servis tabağıma aldım. Ee, biraz ben komşumu götüreceğim. Geçmiş olsuna gideceğim oraya. Oraya da boş gitmek istemiyorum. Ee, birazını da kendimiz tüketeceğiz. Yani çok kolay, her evde bulunan bir malzeme. Yoğurt, un, kabartma tozu, tuz veya evimizin evinde her zaman bulunan, mutfağından eksik olmayan e, malzemeler. E, çok da zaman almıyor. Yani denemenizi tavsiye ederim. E, deneyecek olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.